Bugünkü ruh halinizi üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Yorgun, bıkmış, usanmış.
Neden böyle hissediyorsunuz?
Bütün aksilikler bugün başıma geldi çünkü o yüzden.
Sakin, sinirli, duygusal galiba.
Neden böyle hissediyorsunuz?
Özel günümdeyim birazcık ondan <laughs> kaynaklı. Tamamen ondan kaynaklı.
Bugünkü ruh halinizi üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Cuma namazını kıldım. Ruh halim çok güzel. Cuma'yı kıldık. Ruh halimiz çok güzel. Onun dışında normal.
Yorgunum. Üşüdüm. Ve sıkılıyorum.
Neden böyle hissediyorsunuz?
Ya koronadan dolayı buraya pek gelemiyorum. Ben ilçede yaşıyorum. Yani ayda yılda bir anca geliyorum. Şu an üşüdüm. Annemi bekliyorum. O yüzden <laughs> sıkıldım yani.
Ee, yorgunum. Ee, <laughs> üşüdüm aynı şekilde. Ee, sıkıldım bu kadar.
Bugünkü ruh halinizi üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Mutluyum. Ee, gezmeye çıktım. Yani iyiyim.
Neden mutlusunuz?
Ya uzun zamandır dışarı çıkmıyorum çünkü kronik hastayım. Astımım var. Ee, ilk defa bugün dışarı çıktım. Bana da bir, bir moral oldu. Yani öyle. <laughs>
Derbeder, depresyondayım. <laughs> Ya ben şey cevap vermeyeyim.
Ruh halinizi üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
İyi, iyi. Üç kelimeyle. Mutlu, huzurlu.
Niye böyle hissediyorsunuz?
Niye böyle? Ee, maddi ihtiyaçlarım madden biraz rahatladım ve eşimle aram iyi, çocuğumla aram iyi. Bu kadar.
Soru zormuş ya <laughs> vallahi gerçekten.
Ruh halinizi üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Ee, sıkıcı, bulanık, korku.
Valla bugünkü ruh halim <laughs> ne olacak? Bugün kötüyüm ama nasıl anlatsam bilmiyorum. Kendimi deli gibi hissediyorum.
Neden böyle hissediyorsunuz?
Bilmiyorum, hayata, havaya bakıyorum. Ortalık kötü. Yani bu arada kız arkadaşımla da aram kötü. Yani o yönden yapacak bir şey yok.
İyi, mutluyum yani. <laughs> Oğlumlayım, mutluyum. Öyle.
Neden böyle hissediyorsunuz, mutlu hissediyorsunuz?
Oğlum sağlıklı, yanımda. Hani o yüzden mutluyum yani. Başka da bir şey istemiyor insan zaten.
Yani gayet güzel. Gayet hoş yani, güzel. Öyle hissediyorum, evet.
Güzel hissetme sebebiniz?
Pardon, anlayamadım.
Güzel hissetme sebebiniz nedir?
Vallahi sağlığımız yerinde çok şükür. Bundan daha iyi bir mutluluk olamaz yani. Sağlığımız yerinde en azından. Yani öyle düşünüyorum.
Kasvetli, yorgun ve düşünceli.
Neden böyle hissediyorsunuz?
Efendim?
Neden böyle hissediyorsunuz?
Havanın yüzünden olabilir.
Şu anki ruh halim çok bozuk.
Bozuk.
Aynen öyle.
Neden böyle hissediyorsunuz?
Havanın baskısından tabii.
Bugünkü ruh halinizi üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Normal. Ruh halim ne olacak? Normal. Hava soğuk. <laughs> Karnımız aç. Yemek yiyoruz, geziyoruz. Her zamanki gibi.
Bugünkü ruh halinizi üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Vallahi gayet iyiyim. Artık yapacak bir şey yok. Mecburen iyi olmak zorundayız. Pozitif düşünmek zorundayız. Her şeyin güzel, güzel olması için. Vatan, millet, devlet için. Hepimize şeyler düşüyor. Kendimizi bırakmak yok. Dimdik duracağız. Öyle hissediyorum.
Ruh halim üç kelimeyle çok bozuk. Bozuk.
Niye böyle hissediyorsunuz?
Böyle işler e, iyi gitmiyor. Pandemi var.
Yani böyle.
İyi Allah'a şükür iyiyiz. İyiyiz. Hayat pahalı. Evde hapisiz. Ne zaman çıkacağız? Başka? Öyle düşünüyorum.